Ya hadi.
Ya dur be be.
Ya alt tarafı bir servis kullanacaksın ya.
Elimin altında konuşma, konsantre oluyorum.
Hadi.
Salak şey.
Tiplere gel ya.
He he sayı. yirmi on dokuz, yirmi on dokuz. He he ben kazandım.
Bütün sayıları benim sayemde alıyorsun. Neye seviniyorsun?
Olsun. Ben sayı alıyorum ya ona bak. yirmi on dokuz.
Ha, yirmi on dokuz bak şimdi görüyorsun yirmi on dokuzu bak. Yazgan'ın öldürücü servisi geliyor bak, hazır ol. Koreli Yazgan.
Gönder de bak seni nasıl gönderiyorum topla beraber Erciyes'e.
Nereye?
Erciyes'e.
Al bak nasıl gidiyorsun şimdi Erciyes'e bak bak. Bak. Aa Melis ne haber? Tahsin de burada. Sayı! <laughs> Sayı! Sen! Sayı! Yazgan! Setse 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 Yazgan! Bu setler bizimdir. Bu setler bizimdir. Setse Yazgan! Setse Yazgan! Bu setler bizimdir. Bu setler bizimdir. Setse Yazgan! Setse Yazgan! Au! Sağ olun mimarlık. Sağ olun tüm mimarlık öğrencileri. Sağ olun. Sonra sonra. Sağ olun. Sağ olun. Bir tanesiniz. Sağ. Uzatma! Sağ olun.